Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli aboneleriz. Neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Karaağaçalan'dayız. Karaağaçalan Gönen'e 4 kilometre mesafede. Burası köye de 450 metre mesafede. Burası resmi kadastro yolu değil. Yerimizin resmi kadastro yolu yok ama ormandan yol açılmış. Bu yağmurlardan sonra tekrar bir kepçe vurulacak, düzeltilecek. Çünkü yukarıda bizim arkadaşlar ürün ektiler. O yüzden bu yolu onlar açtırdılar. Tekrar bu yol düzeltilecek. Yerimiz hemen burada. Yolla derenin arasında. 2400 metrekare. Köye 450 metre mesafede. Gönen'e de 4 kilometre. Ya buradan da saysanız 5 kilometrede. Şimdi size şöyle yeri bir gezdirmek istiyorum. Yemyeşil bir yer arkadaşlar. Bakın önümüzdeki hafta hava düzgün giderse şu çalı çırpılar bir temizlenecek. Yer şöyle açılacak arkadaşlar. Hemen alt tarafımız dere zaten. Yerin ayrıca kuyusu da var. Dereye bu motor atmışlar. Zamanında burada patlıcan falan ekmişler. Bakın. Burası deremiz. Hemen 150 metre yukarıda da şelale var. Şelaleye de size götüreceğim. Evet arkadaşlar, biraz önce çekimini bitirdiğimiz yer 2400 metre. Hemen 200 metre üst tarafımızda bu şelale var. Bu şelale direkt bizim arazimizin yanından geçiyor arkadaşlar. 200 metre mesafesi var. Yol bu şelaleyle tarlamız arasında. Burası Karaağaçalan. Gönen Karaağaçalan. 2400 metrekare bir alan şelalesi sahip olacak. Gelir burada pikniğini yapar. Resmini çeker. Bak düştüm, su gibi oldum. Her taraf çamur. Çekmek kolay değil.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Daha önceki mal sahibi buraya kuyu sistemi yaparak buradan pancar motoru atarak yukarıyı sulamış. Yaz kış burada su var.
Suyumuz bu, bakın. Akçapınar'dan geliyor su. Tertemiz su. Şöyle ben de çizmeyle gireyim. Çizmem çamur oldu. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde şu anda suyu ben biraz kirlettim. Yer burası. Hemen bu suyun kenarı. 2400 metrekare Balıkesir Gönen Karaağaçalan 0 Ada 279 parsel. Bakın burada su kuyusu yapmış. Daha önceki sahibi. Buraya kapağını falan yapmış. Burada su birikiyor. Yaz kış burada su var. Pancar motoru atarak araziyi suluyor. Burada da kendine bir salıncak yapmış. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Çok güzel burada bir çınar ağacı var. Buralar şöyle temizlenecek, yer açılacak. Dereyle yer tertemiz olacak. Hatta bir bakın. Burada da şöyle bir salıncak var. Çocuğunuzu, çoluğunuzu, torununuzu sallayabilirsiniz. Arkadaşlar su var ya. Suyun olduğu yerde her şey oluyor. Zaten hemen yukarımızda eski değirmen yeriymiş. Burada salıncağa oturacaksınız. Suyun üzerinde salınırken uyuyacaksınız. Su sesiyle beraber uyuyacaksınız. Evet arkadaşlar, çizmeme su girdi. Demek ki çizmede delik var. Bakın. Burayı düşünemiyorum. Yemyeşil olduğu zaman bir ay sonra cemreler düştü. Bugün de suya düştü arkadaşlar cemre. Burayı kaçırmayın işte ya. Şimdi ben şöyle yerin tekrar şuradan içine doğru giriyorum. Buradan giremeyeceğiz galiba. Biraz daha açıklık alan. Buralar böyle temizlenecek arkadaşlar. Sadece böyle büyük ağaçlar, şu meşe ağaçları, çınar ağaçları kalacak. Yerimizde bir güzel bir temizlik yapılacak.
Evet arkadaşlar. Suyun oradan tekrar araziye dönüş yaptık. Bakın. Gördüğünüz gibi arazi dümdüz bir yer. Köye yakın. Dereye cephe. Arazimiz bu şekilde. Çınar ağaçlar açtığı zaman bu tarafta orman zaten. Bu tarafta orman. Ormanın arasındasınız. Rakım olarak zaten buralar çok düşük rakım. Bir bakayım bir tekrar rakıma. Yanlış yönlendirme yapmayayım. 90 rakımda arkadaşlar. Arazimiz burada güneye cephe. Güneye cephe 90 rakım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin, 0536 930 32 82 TÜRKAY Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Instagram Gönen Taha Emlak 1 kanalından da Instagram'dan takip edebilirsiniz.